Mistifa beş lira göndermiş. Şinasi bu senin son şansın der misin? Ve ekibe söyletir misin? Diksiyonlarına bakalım.
Şinasi'cim bu senin son şansın.
Kardeşim Şinasi sikelim dememiş bak.
Son şansın.
Uyarıda bulunalım demiş. Şinasi ile cinsel ilişkiye nasıl girmek istersiniz videosu çekmiyor. Kendimizi Şinasi'ye siktirtelim dememiş. Demiş ki. Kankacığım şunu düzgün söyler misin rica etsem?
Şinasi bu senin son şansın.
Güzel. Mert'ten alayım.
Sinan Paşa pasajında Şinasi'nin <laughs> son şansı.
Evet Yağmur sen söyle. Teşekkürler Yağmur. Ee... <laughs> Tamam söyle Yağmur hadi.
Sinaşi, Sinaşi. Ben şeyleri çok düzgün söylüyorum.
Aynen.
Sinaşi bu senin son şansın.
<laughs> Ya siktir git.
Ya aklımda diyeceğimi unuttum.
Normalde bunu hızlı hızlı okumamız lazım.
Secret sen oku.
Tekelleme tarzında sormuş bunu.
Oku oku o zaman.
Şinasi bu senin son şansın. Şansın. İşte bunun olayı bu zaten, hızlı okuyacak.